Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. Ee, FIFA U on yedi World Cup iki bin on bir Meksika'da e, B grubunda Fransa ve Arjantin takımları on sekiz Haziran'da karşı karşıya gelecekler. E, bu maçın değerlendirmesiyle karşınızdayım sizin. E, Fransa takımını e, Patrick Gonfalone çalıştırıyor. E, daha önce U on yedi e, yaş, yaş altı şampiyonasında e, önemli bir grafik sergilemişlerdi. Ee, bununla ilgili olarak Danimarka'ya e, bir sıfır kaybetmişlerdi geçen turnuvada. Sırbistan e, ve İngiltere ile iki iki ve bir birlik sonuçlar sonrasında üçüncü olmuşlardı. E, Arjantin takımını ise e, Oscar Garre çalıştırıyor. E, Oscar Garre'nin e, Arjantin için önemli bir yeri var. E, Meksika bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nı kazanan Arjantin'in sol bekiydi Oscar Garre. E, ve şu an e, Oscar Garre çalıştırıyor takımı ve yine bir Dünya Kupası e, üst kategori olmasa bile U on yedi yaş altı olsa bile e, yine bir şampiyon takımın hocası, Meksika'da kupayı kaldıran oyunculardan biri olan Oscar Garre iki bin on birde bu sefer antrenör olarak U on yedi Dünya Kupası'nda kupa kaldırmak istiyor Arjantin'de. Ee, anahtar oyuncuları e, Arjantin'in e, Ezel Baez defans, e, Marcos Pinto defans yine. E, orta sahada e, Carlos Iniguez, e, Pablo Carreras e, ve forvette de Lucas Ocampo dikkat çeken oyuncuları. E, benim bu maçla ilgili tahminim zor maç olacağı düşüncesindeyim. E, ilk seçenek alt olabilir. İkinci seçenekte ise ben yine ilk yarı beraberliği seçeneğini değerlendirmek istiyorum bu maçta. Ee, ilk yarıda dengenin bozulmayacağı öngörüyorum. Bu maçta ilk tahminim bu yönde. İlk yarı beraberlik ve alt seçeneği.
Babatorik.